Yeni bir günden herkese günaydınlar. Şu yamulmuş. Nasılsınız? Umarım inşallah iyisinizdir. Yaren direksiyonda. Gidiyoruz bakalım anne kız. Ne oldu?
Ya bir bağlanmadı ya.
Niye bağlanmadı? Aa, bağlandı. Müzik ayarlayamadı da.
Bağlandı mı?
Buradaki görüntüye bayılıyorum. Yaren'i bırakamadık. Öyle bir trafik vardı ki soğuk suya giremedim. Otoparkın orada durduk. Arkadaşını da almıştık. Artık onlar oradan doğru yürüme gittiler de. Görüyor musunuz bilmiyorum. Bugün gerçi dokuzu beş geçe saygı duruşu var ya. Ondan olabilir bilmiyorum. Bu kadar yoğun trafik olmazdı Zonguldak'ta. Şimdi ışığı bekliyorum arkadaşlar. Allah'ım yardım etsin. Kurban olduğum Allah şifa versin inşallah. Gidelim bakalım, gidelim bakalım. yüz bire gideceğim inşallah. Yanmadı bu da.
Şimdi huyumuz aynı ve nedeni tam tamam mı devam mı diyorsun? E canın da sıkılmış herhalde. Ya çiçeklerimiz nasıl?
Evet, saygı duruşumuzu da yaptık. Mekanı cennet olsun atamızın. İnşallah nur içinde yatsın. Şimdi bir tane yüz bire gittim. Yoktu. Bu arada yeleğimi de Yaren'e verdim. Anne sözü dinlemedi. Sivitle çıktı. Baktık hava soğuk. Şapkam da durmadı. Yeleği verdim. Şimdi ben üşüdüm. Boynum birazcık daha iyi arkadaşlar. Gözüm sulandı. Şimdi buradaki yüz bire de bakacağım. İnşallah vardır. Bir daha artık çarşılara inmedim. Yoksa nasip diyeceğim artık. <laughs> Yapacak bir şey yok. Birer tane geldiği için bu tarz şeyler kalmıyor maalesef. Artık kısmetimizde varsa olur. Yoksa hayırlısı diyoruz. Yine kış geldi ya, benim gözlerde sulanmalar başladı. Haydi bakalım. Kaldığını zannetmiyorum ama. Buraya hiç gelmemiş. Nasıl bir şeyse bunlara bir geliyor bir gelmiyor demek ki.
BİM'de de vardı, Şok'ta da vardı.
BİM'de görmedim. Geçen hafta vardı BİM'de.
Hı hı, Ondan fazla satılmıyor ya. Uca söylerler yani şimdi.
Evet evet. Zaten birer tane geliyormuş. Buraya hiç gelmemiş mesela.
Ama gördüm ben ne.
Aynen. Sağ olun, teşekkür ederim. Böyle kaplar gelmiş güzel.
Bunun, bunun uzunu da vardı.
Kalmamış.
E, koymamışlar.
Ya da buraya çok gelmiyor zaten. Bir de yukarı bakacağım ben şimdi.
Sağlıklı olur mu bu ya?
Yani sıcak falan koyamazsınız da ama şey ya, Vipamet'in ya. Güzeldir diye düşünüyorum. Hani sağlamdır en azından. Çöp kovası da varmış ama şunun fiyatı yazmıyor. Burada zaten hep böyle kalmış ürünler sanki var gibi. Yeni şeyler gelmiyor.
Şeyin, caminin oradakinde çok oluyor.
Evet, orada da yoktu işte merdiven. Orada bir tane gelmiş, o da bitmiş. Neyse, kısmet artık.
Da sorun, BİM'e de sorun. Vardı.
Soracağım soracağım. Şimdi şoka uğrayacağım. Çok sağ olun. Kolay gelsin size hanımefendi. Burada da bunlar varmış. Değil mi? Burada böyle hep kalmış şeyler gibi. Neyse. Bir şoka da bakayım oradaki. Gerçi dört artı bir değildi ama. Nasıl iyi insanlar var görüyorsunuz. Hanımefendi hemen bana yardımcı oldu. Çalışan biri değildi. Benim gibi böyle sıradan vatandaştı. Şoka bak diyor. Bir de BİM'e bak diyor. Sela. O hanımefendi bana şok dedi ama olsa burada olurdu. Yine sorayım arkadaşa. otuz beş T L bir tanesi. Benim tabakların değişik deseni. Küçükleri de yirmi dört gelmişken çekeyim size de. Şunlardan bende vardı bir ara. altmış lira. Bu sefer de herhalde bana nasip olmayacak merdiven. Şunu yakınca güzel durur. Ledli yüz yirmi dokuz lira bakın. Aynen güzel durur. Hayret, şokta bayağı bir şey var bugün. Bunlar neymiş? iki yüz kırk dokuz, yüz yirmiye yüz seksen. Neyse şu arkadaşa sorayım, buradan da çıkayım. Hala dışarılardayım yalnız. Un aldım. Hemen şu arkamda elektrikçi var. Led sorayım dedim. üç yüz T L dedi. Bilmem pahalı mı acaba, bilemedim. Öyle bir fiyat alayım dedim. Bilmiyorum, bakalım neyse. Merdiven yok. Sizden sonra bir yüz bire daha gittim. Neyse Trendyol'dan alırım ya, yapacak bir şey yok. Eve şimdi geldim. Akşam makineyi çalıştırmıştım. Şöyle çaydanlıkları alalım. Daha kafam şapkalı. Evet. Bunları birazdan yerleştiririz. Çünkü ilk olarak ne yapacağız? Çay suyumuzu koyacağız.
Kendime menemen mi yapsam? Bilemedim. Boynumda kahvaltıdan sonra ilaç süreceğim arkadaşlar. Tekrar kas gevşetici alacağım. Allah'a şükür dün akşam sıcak su torbası falan koydum. Çok şükür diyeyim yani. Şöyle şunu da yerine kaldıracağız. Bezlerimiz burada. Bunu yukarı kaldıracağım. Dursun da şunu da bir türlü takamadım. Şimdi şöyle bir tane ekmek aldım. Bir de Akbal'dan Hekimoğlu un aldım. Beşlik yoktu. Şöyle iki iki aldım. Bu unlar ne kadar pahalanmış. Bir tanesi otuz üç mü otuz iki mi öyle bir şey olması lazım. Şarjım, cüzdanım, bunları da içeri koyalım. Öyle bugün güne erken başladık gördüğünüz gibi. Evet, kahvaltı tabağımı hazırladım. Melemen deyip de yumurta haşlamama ne diyorsunuz? Vallahi üşendim melemen yapmaya, ne yalan söyleyeyim. Bazen böyle tembelliğim tutuyor. Şimdi şöyle koca bardakta çayımı içeyim. Bunlar ilk bana çok büyük gelmişti. İçi böyle çok büyük değil ya, o yüzden içmesi keyifliymiş yani arkadaşlar. Akşam Trendyol'da baktım. Link vereyim dedim ama fiyatları çok uçuktu gerçekten. Neyse, şimdi çayımı soğutmayayım. O zaman ne diyeyim? Bana afiyet olsun. Beni kahvaltı sofralarında izliyorsanız hepinize de afiyet, şifa olsun. Beyaz peynir falan canım istemedi. Şöyle bal, tereyağı, ceviz. Olmazsa olmaz zeytin. Zeytin güzel, fena değil ama ben sele zeytin seviyorum ya, böyle büzüşük büzüşük. Öyle değil ama yine de fena değil yani. Domates, salata, biber, daha ne olsun, orada da Nutella'mız var. Bana afiyet olsun. Evet arkadaşlar, saat on bire geliyor ve ben çay keyfine devam ediyorum. Sizler de öyle misiniz bilmiyorum. Kahvaltı yaptığım bardakla genelde keyif yapmam. Bardağımı muhakkak değiştiririm. Şimdi çay keyfine devam ederken şu bandı da değiştirmem lazım. Kirlenmiş. Böyle hemen gelir gelmez kremimi sürdüm. Atkımı bağladım, yani boyunluğumu. Birazdan kas gevşetici alacağım. Daha iyiyim. Gece de sıcak su torbası koydum. Tuğbacığım söylemişti. Buradan Edoş'uma, Muğla'ya selamlar, sevgiler gönderiyorum. Canım arkadaşım bu boyunluğu bana Batman'dayken almıştı. Arkadaşlarım her zaman benim için çok değerlidir. Ama biliyorum ki ben de onlar için her zaman çok değerliyimdir. Edoş'um beni izliyordu ve Batman'da görev yaptığımız birçok arkadaşım beni izliyor. Yorum yapmasalar da beni izlediklerini biliyorum. Buradan hepsini öpüyorum, bütün arkadaşlarımı. Her zaman hediyeleri benim için çok çok önemlidir. Her taktığımda mesela Batman'ı, Eda'yı hatırlarım böyle. Diğer arkadaşlarımın mesela hediye tabakları falan vardır. Onları falan kullandıkça hep böyle gözümün önünden o günler geçer. Neyse, şimdi çay keyfini yaparken saçım da böyle dünden kalma, ne yalan söyleyeyim. Köpük yaptığım zaman genelde yıkarım ama dün üşendim, böyle yıkamadım boynumda kötü olunca. Ama bugün böyle bir ıslatayım, hemen aynı eski haline dönüyor. Bu akşam yıkayacağım inşallah.
Öyle Elif'le biraz yazıştık. Ses attık birbirimize. Dün kuaföre gitmişti. Hatta bizle gelecekti de sonradan kuaföre gitti. Onun kuaföründen kaş için fiyat aldık ablamla. Kaşlarımızı yaptırmayı düşünüyoruz. Benim şuralarım noksan. Bir de buralar. İkisi de aynı şekilde. Eski kaşlarım yok maalesef. Far kullanıyorum. Bakalım bir fiyat aldık. Ay sonuna kadar ablamla yaptırmayı planlıyoruz. Eğer fikrimiz değişmezse. Ben daha önce bir kere yaptırmıştım. Bilenler var. Zonguldak'ta arkadaşımın güzellik salonu vardı. Beldacığıma da Mersin'e selam gönderiyorum. O da Mersin'de. Şansıma gittiler. Tayinleri çıktı. Buradan öpüyorum arkadaşımı. Öyle işte bir kararsızız. Hatta dün Elif'e de söylemiştim. O saç kestireceğim Yeşim abla deyince benim de kestirmem lazım. Gördüğünüz gibi böyle çok böyle kabardı saçlarım. Bir de uzadı. Bilmiyorum, bugün böyle bir muallaktayım ama herhalde bugün gidemem gibi geliyor. Ya da bir aklım eser gider miyim? Yemeğim yok. Yaren'e sordum. Anne bakarız dedi. İnşallah Yaren de hani yemek fikri verirse bana artık bakacağım arkadaşlar. Ama şimdilik böyle oturuyorum. Keyif yapıyorum. Bu da lazım yani, öyle değil mi? Evet, şimdi kahvaltıyı yaptım. Epey bir oldu. Yengem aradı. Allah rahmet eylesin, amcamın eşi. Onunla konuştuk. Yarın Kur'an var, size söylemiştim. Erken gelin kızım dedi. Böyle nasıl diyeyim, irmik helvası yapacaklarmış. Annem börek yapacak. Kendi börek yapmış. İşte havuç tarator falan yapacakmış. Onları falan söyledi. Şunu da daha değiştiremedim bu arada. Şöyle çikolatalarımı koyayım da. Bu maviyi çok Yaren beğenmedi. Aldım ya BİM'den. Sarıyı daha çok beğendi. Yani bunu ben yiyorum. Öyle diyeyim. Bunu çok beğenmedi. Şöyle suyumu da ekleyeyim. Kahve yapacağım ama şimdi gülmeyin bana. Şunu almıştım ya şoktan. Daha deneyemedim. Gerçekten. Şimdi deneyeceğim. Şöyle alayım. Suyumu koyayım. Bir kahve içeyim. Barış gitti gideli hiç yapmadım. Öyle hatırlıyorum. Önceden ne keyif kahveleri yapardım, sunumlar. Şimdi tek başına olmuyor ya. Ablam da çok kahve sevmiyor. Ay boynum. Evet. Çok güzel. Bir de şurada vurdum yani. <laughs> Yine de döküldü de. Neyse. Bakalım inşallah acı değildir ya. Acı kahve hiç sevmiyorum. Türk kahvesi böyle çok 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 düşkün değilim. Ha, olsa içerim. Ama böyle sert olunca, hani kavrulmuş olunca çok sevmiyorum, ne yalan söyleyeyim. Aslında her gün içmek lazım. Biz Barış'la ne güzel her gün içiyorduk. Eşim çok sever. Ama işte şimdi çaydanlığı falan cifleyeceğim ama ondan önce dedim yap bir kahve. Şöyle fincanım bir tık büyük. Bugün şekersiz yapacağım. Evet.
Olsun bakalım. İkiye bassam çok olur. Bir az gelir. Büyük bir yapayım. Bakayım nasıl olacak. Böyle biraz köpüğü kaçtı gibi ama benden mi kahveden mi bilmiyorum. Şimdi kahve köşemize gidelim. Hadi bakalım. Şöyle koltuğa da oturmadığım yere oturdum. Şurada güzel bir kahve keyfi yapayım. Eşim arıyor. Telefonu elime <laughs> aldığım an eşim arıyor. Eşime de döneyim. Birazdan tekrar buluşuruz arkadaşlar. Şu şurada fazla oldu sanki de bambu. Neyse. Vallahi şimdi ağlıyorum. Niye ağlıyorsun diyeceksiniz. Sizler de birazdan bana hak vereceksiniz. Miraç'tan video geldi. <laughs> Dün Edoş'um söylemişti. Yeşim abla Miraç kendini iyi hissederse video çekeceğim diye. Yayınlarsın dedi. Teşekkür etmek istiyoruz dua eden herkese dedi. Dik çekmiş dedim, bir daha çocuğu yorma hani uğraşma ben öyle koyarım dedim. Olsun çekeriz falan dedi tekrar. Miraç'ı izleyince zaten hani resmi sürekli geliyor. Videoları zaten geliyor bize ama o kadar kötü oldum. O kadar kötü oldum. İnanın hıçkıra hıçkıra ağladım yani. Eda'ya da ses atamadım yani. Çünkü baktım kötü oldum. Bu konuşmamın arkasına Miraç'ın videosunu koyacağım. Miraç'ın bir tane de resmini koyacağım size hani. Daha önceki halinde görün diye. Ne olur dualarınızı eksik etmeyin. Biliyorum ki Miraç gibi birçok çocuğumuz şu an kanser tedavisi görüyor. Rabbim hepsini annesine babasına bağışlasın. Allah'ım hiç kimseyi evladıyla sınamasın. Yani her şey boş işte de tek sağlık olsun. Hep bunu diyoruz ya, sağlık çok önemli. Hele yani ne bileyim ben de Yaren'i çok zor büyüttüm böyle böbreklerinden sürekli kanamayla gidiyorduk doktora. O zaman babası Hakkari'deydi. Ama bunları görünce diyorum ki ben hiçbir şey çekmemişim yani. O yüzden ne olur dualarınızı eksik etmeyin ki birçoğunuz hala dua ediyorsunuz. Dün akşam Edoş'la böyle mesajlaşırken Amerika'dan Fatma ablacığım tam mesajını okuyordum. Eda'ya ekran görüntüsü attım ki böyle birçok mesaj var. Bak Edoş dedim nasıl dualar ediyorlar. O kadar mutlu oluyorlar ki sizler dua ettikçe. Eda'cığım çünkü mesajları vakti olunca okuyor. Yani zor bir süreçten geçiyorlar. Ki biliyorum belki de birçoğunuz aramızda sessiz olarak böyle evladının hastalığıyla, kendi hastalığıyla mücadele eden arkadaşlarım, ablalarım, kardeşlerim var. Çünkü bu kanser illeti artık maalesef grip gibi. Allah kimseye kaldıramayacağı yük vermesin. Kurban olduğum Allah dermansız dertler vermesin. Herkese şifalar versin. Yarın cuma, cuma niyetine bu dualara amin diyelim. Kurban olduğum Allah kimseye dert verip derman aratmasın. Zaten böyle bugün bir modum yoktu. Niye bilmiyorum ama şimdi hepten koptum yani. Ama inşallah birazdan toparlanacağım arkadaşlar. Öyle işte.
Merhaba, ben Miraç. Size küçük gündeyiyorum.
Hmm, sakın beni unutmayın. Dualarınızdan unutmayın bizi. Ben yemek yedim. Ve sizin için. Sizi çok seviyorum.
Yeşim teyzeyi de çok seviyorum de.
Yeşim Çölü'yü çok seviyorum.
Beni dualarınızda unutmayın de.
Beni duanızda unutmayın.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Evet, sirkelendim, kendime geldim ve mutfağa geçtim. Şöyle çorbamın altını kapatayım. Tavuk suyum vardı biliyorsunuz. Bol domates soslu, karabiberli, limonlu şehriye çorbası yaptım, naneli. Yaren'e yazdım. Etüte girecekti. Anneciğim dedim, ne yapayım çorbanın yanına? Dedim et döner alayım da böyle İskender gibi yapalım mı? O da olur anne dedi. Başka bir alternatif sunmadı. Ben de o yüzden şimdi ne yapacağım? Çorbamın altını kapattım. Üstümü değiştireyim, hem de yürüyüş yapayım. Kafam dağılsın şöyle. Güzel döner alayım. Tırnak pide alayım. Akşam Allah nasip ederse güzel bir İskender yapalım şöyle. Kızımla beraber yeriz inşallah. Markete gittim geldim. Bayağı bir oldu. İşlerimi hallettim. Koltukta uyuyakalmışım. Bir saate yakın böyle ama iyi geldi gerçekten. Dönerin böyle yarısını koydum tavaya. Dağ kekiğiyle pul biber ekledim. Çorbam da mis gibi oldu. Birazdan ısıtacağım. Birazdan döneri de ısıtacağım. Burada da tabaklarımı hazırlamaya başladım. Şöyle tırnak pide aldım. Yarısını küp küp kestim. Bunu isterseniz tereyağında kavurabilirsiniz. Ama ben ağır olmasın diye böyle tereyağında kavurmuyorum. Şunu da göstereyim. Böyle tereyağında salçalı güzel sosumu yaptım. Kıvamı bu şekilde katı yaptım. En son üstüne dökeceğiz inşallah. Daha doğrusu pideleri sosla ıslatacağız. Öyle şimdi kızımın gelmesini bekliyorum. Kızım gelsin, burada sunum yaparım. Hemen içeri soframızı kurarız. Afiyetle yemeğimizi yeriz arkadaşlar. Şimdi pideleri koydum. Bu arada ledleri Barış'a sordum da yani ondan aşağı olmaz ki Yeşim dedi. Ne bileyim ben bir an üç yüz duyunca acaba pahalı mı ki dedim. Fiyat bilgim de yok. Buna sırf tereyağı da dökebilirsiniz ama biz Yarenciğimle böyle soslu seviyoruz. Görüyor musunuz diye de ekrana baktım. Yerken hatta birazcık daha sos dökeceğim üstüne. Çorbayı ısıttım. Et dönerin hepsini ısıtmadım. Bize bir paket fazla geliyor.
Ben normalde etçi değilim biliyorsunuz ama bunu böyle soslu severim yani güzel oluyor. Evet. Sosu şöyle alayım. Yaren.
Efendim anneciğim.
Sofrayı kurdum yani masayı getirdim de sen de yavaş yavaş işini bitir, oturalım.
Şey işim var geliyorum.
Oturalım hani bu soğumasın kızım. Et soğuyor ya. Hemen donuyor, o yüzden dedim. Masayı ben getirdim kızım. Sen kolayı al. Kolayı al. Hani elini yüzünü yıka. Oyalanma diye dedim, anladın mı?
Yıkadım ben elimi de bir daha gireceğim.
Tamam. Bunun bir paketi bize çok geliyor ya, baksana.
Şey, e, biber koydun mu?
Koydum. Turşu mu?
Hı.
Koydum. Onları ben yiyemiyorum zaten bu ara.
Tamam.
Şu çok olanı sen ye. O seviyor eti. Tamam anlat. Şunu bir bitireyim de sofrada konuşuruz dur. Bugün ne yaptın?
Ne yaptım ben sana anlatacağım.
Ne yaptın? Evet, yoğurt koymadım bilerek. Yaren isterse yoğurt alır. Çorbamız, turşularımız, limonumuz, içeceğimiz de. Bize afiyet olsun arkadaşlar. Ben geldim arkadaşlar. Yemeği yedik, bayağı bir oldu. Saat ona geliyor hatta. Çayımı yeni demledim. Boyun atkılığımı yeni çıkardım. Normalde evde kazak giymem, beni bilirsiniz ama korkudan kazak giydim. Çünkü şurada uyudum ya, sanırım ters uyudum. Yani kafam böyle dik mi durdu, ne olduysa şuralarımda böyle ağrı var. Hatta demin Yaren'e arkamı gösterdim. Kızım dedim, burada şişlik mi var? Sanki şişti gibi geldi. Sizler bana demişsiniz fön makinesi tut diyenler, sıcak tut diyenler, hepsini yapıyorum. Birazdan dediğim gibi krem süreceğim. Tekrar bir saracağım. Yatmadan kas gevşetici içeceğim. Yarın iyi bir şekilde kalkmam lazım. Erken kalkacağım. Annemi almaya gideceğim. Annem amcamın elli ikisi için börek yapacakmış. Yengeme öyle demiş. Böreği de yengem de pişirecekmişiz. Sıcak sıcak olması lazımmış. Bugün yengem beni aradı. İlla ben de bir şey yapayım dedim. Kızım dedi yapılacak bir şey yok. Zaten çok bir şey yapmıyorum dedi. Havuçları güzel kavuracağım. Sen dedi yarın onun yoğurdunu falan sarımsağını cevizini ayarlarsın dedi. Ben de tamam yenge dedim. Hatta Elif de sormuş yapalım bir şey diye. Yengem istemedi. İnşallah yarın iyi kalkarım. Daha tutuk bir şekilde kalkmam. Yarın yine yoğunuz yani. Kur'an da böyle çok kalabalık olmayacak arkadaşlar. Yengemin evi çok büyük değil. O yüzden aşırı kalabalığa söylememiş. Maksat zaten Kur'an okutulması. Rabbim kabul etsin. Vallahi günler su gibi geçiyor. Amcacığımın yarın elli ikisi, elli iki gün oldu. Koca elli iki gün geldi geçti. Mekanı cennet olsun. Allah gani gani rahmet eylesin. Şimdi Edoş'umla birbirimize böyle yazışıyorduk WhatsApp'tan. Miraç böyle halsizlikten uyuyakalmış. Onu falan konuşuyorduk. Neyse e, Miraç'a demiş yarın Yeşim teyzen seni YouTube'da paylaşacak diye. Yeşim abla o kadar sevindi ki diyor. Dedim yarın izlesin. Söyle Miraç'a dedim iyileşsin. Zonguldak'ta bol bol videolar çekeceğiz onunla beraber dedim. Bugün gerçekten çok ağladım. Hatta yemekte Yaren'e izlettim videosunu. Yaren de çok kötü oldu. Yani böyle hani bana dua edin falan diyor ya.
Ne bileyim teşekkür ediyor sizlere. Aslında var ya o kadar daha konuşkandı böyle. İster istemez halsizliği var. Ondan dolayı böyle tutuktu. Normalde çok konuşkan ve çok tatlıdır. Ben de hatta bir videomda var. Seda falan, Melek abla, Eda bana geldiklerinde hangi videoydu? Başlığını tam hatırlamıyorum ama ya otuz yıllık dostluktu. İnanın tam hatırlamıyorum. Neyse orada Miraç var böyle hediyeleri açarken bayağı bir çekmişim onu. Rabbim inşallah güzel günlerini gösterecektir. Bugün söyledim ama yine söyleyeyim. Hasta olan herkese Rabbim şifalar versin. Kurban olduğum Allah dert verip derman aratmasın. Yarın da bu arada yani sizler bunu izlerken cuma, herkesin cuması mübarek olsun. Hayırlı nurlu cumalar, dualarda buluşmak dileğiyle diyorum arkadaşlar. Burada da lafı daha fazla uzatmayayım. Birazdan çayımı içeyim. Çayı içmeden önce de şu boynuma bir krem sürdürüp güzel yine atkıyla bağlayayım. Evet, sizleri seviyorum. Allah kısmet ederse ne yapıyoruz? Yarın inşallah tekrar burada buluşuyoruz. Kendinize iyi bakın. Rabbime emanet olun. Her birinizi her zamanki gibi öpüyorum. Hoşça kalın.